Kainat. Aha geldi benimki. Bir dakika lan. Daha iyi buna ne olur? Olmaz, bu iyi. Aldık. Biraz geli. Bunu da aldık. Yorgunsun belli ama sesten Emrullah. Kankam yoruldum ya. Ya mühendislik kolay bir meslek değil arkadaşlar. İkiz maskesi güzel olmuş. Örsler bitmiş. Örs oynamam artık. Örs gelmez arkadaşlar çoğunlukla. Haberiniz olsun. Örs oynamak enayilik olur artık. Allah Allah. Kanka al orayı, ben de üstü alayım. Allah. Diyordu lan. Bu arada bende çek kılıcını var Muzo. Ben yakında daha güçlüyüm. Girelim direkt. Ya bu ne yapar bu kardeş?
Nasıl oldu lan?
Bir tane daha koyayım şöyle. Tamam, ben can çektim geri bu arada. Hop. Aa, doş atamadık iyi mi? Oğlum benim skill'ler tutmuyor lan. Aa. Şu canı alırsam sıkıntı yok. Alamadık. Aa, ölmeyeyim. Hayır. Cana bak, yandım ya. İyisin kanka.
As.
Bunlar kim? Ha. Oy! Muzo? O neydi öyle?
Bunlar amumu sikeslerim benim.
Oh my god.
Hop bak.
Oo! Bu adam bu işi bitirmiş oğlum. Kanka şu canı hızlıca alacağım. Şeye vuruyorum Zyra'ya.
Hayır. Ben de ona vuruyorum.
Aldık mı?
Hatta ötekine vuruyorum.
Hadi be.
Ah be. <laughs> Zyra'ya değil de ötekine vursak olurmuş.
Çok güzel oynadın ha. Helal olsun sana. Abi Earth Nerf 7 dediler. Dün yayında 80 bin. Kanka gelmez ya o. Belki bug'a falan girmiştir de. Gelmez yani. Aha. Kanka ben Jinx'le kafa kafaya girdim. Ya oğlum. Aa, kuzgun mu var? Ya abi amelelik başladı, başlasın.
Monday, Sunday, Wednesday, Thursday, Freak Day, coming.
Aa, altta kuzgunlar var. Malphite gitme lan. Aha sen sıçtın ki Malphite. Ayda sıçmamış. Adamı dışarı ittim ama. 3 kuzgunumuz ve biz. Dövüşler bu Jinx niye bu kadar vuruyor diyecektim. Step varmış. Lan Olcay sen misin lan bu?
Ayıp bu arada kardeş. Ayıp bu arada.
Vay.
Kanka kızgın toplayacağız. Sal bizi.
İbina ya.
<laughs>
Bu da dışarıda kuzgun varsa flash at kanka. <laughs> Enti.
Beklesinler onlar.
Halledeceğiz, ayıp ediyorsun. Ya Riziko çıktı. Ben bunu al. Bir dakika, benim skill'ler AD AP'li miydi? Q mu öyle? Yok, gerek yok buna. Alev püsküren alabilirim. Riziko'yu kasabilir miyim diye düşünüyorum ya. Çek kılıcının da var ya, şimdi dipten vuracağım. Deneyim mi lan? Bence kasarım. Tank var. Hadi bakayım. Bunu şimdi makine gibi döşeyeceğim. E atmayacağım ya. Düz vuracağım sadece.
WASD ile oynar mıyım bilmiyorum ya. Oynamam gibi ben. Emin de değilim. Kanka ulti bastı o. Ulti bastı, kaç bir. İyisin. Uy. Bu neymiş? Oğlum bu bir daha ulti attı lan, ne oluyor? Kanka öldürdüm öldürdüm. Canı al.
Bu nasıl oldu ya? Adam
Kanka manyak iki kere ulti attı, ben anlamadım.
bir anda fullden sıfıra düştü. Abi ne yaptın ben?
Nasıl oldu la? İleri gitti adam. Sürüklendi. 200 gold mu verdi bu kanka? <laughs> 2 saattir vuruyor. İyisin. Öl işte ya. Aha. Zonya'sı ultiden kurtardı beni. Kanka ben niye vuramıyorum stun'dan çıkıp ya? Stun 50 kere at be kardeşim. Bu Ekko'nun hiçbir şeyi yok kanka bu arada. Şeyi falan da yok. İyisin.
Biliyorum abi ötekinin de yok.
Süpersin. Kuzgun topluyor lavuk ya. Kaç kuzgun la bunlar? 19. Geliyorum müdür. Kuzgun sen niye vuruyorsun lan?
Yani o Q neydi lan öyle?
O ne lan, ölmüyor lan? Öl lan. Niye bir can oğlum?
Yapma ya bana yazar o Q nasıl kaçtı ya?
Anla ki anlık. Bölüm dokunuşu. Bunu alabilirim ya aslında. Saldırı hızlı bir şey çıkar mı? Dürbünlü. Aa güzel. Al. 200'de menzili geri aldık. Ha ben AD carry'e döndüm Muzu. Çek kılıcını geri bozduk. Nasılım babuş?
İyi mi çok mu faça?
Faça.
Örs'ü öldürmüşler moruk. Evet. Örs artık yok. Örs elendi artık.
Gözünü onlardan ayırma.
Yani hayır ya. Kanka bir yandan da kuzgunları falan alıyorum. Ne durumdasın? Cana falan gidebilirsin.
Bazen diyorum ki şu kuşun tek gösteriş yapmak.
Al canı. Abi yani ne bu can çekiş ne ya?
Bu ne kanka ya?
Jinx, Jinx dur. Oğlum bu Jinx'ler ne amına koyayım uçuyorlar ya.
Bu ne ya?
Step dansı dev katili. Çıkan ikiliye baksana adama.
Ya teklemekten başka şansımız yok ya.
İki vuruşta uçuruyor. Aynen öyle. Yenilik gelmezse oyun ölür beyler. Oğlum WASD de getirmesinler. O nasıl yenilik? Ama statik çekiyor la buradan.
Gökyüzündeki gözüm ol. Demasyalılar kolay lokma değildir.
Bu arada eklenti turu bu tur değil, bir sonraki tur değil mi? Al kanka onları al. Oo. Ver ya Riot yağdır. Belleri de alayım da Jinx yine girek. Jinx diyecektim. Uzo şunun kafaya bir çöktün mü bir anda?
Gözünü onlardan ayırma.
Tamam öldü o. Tamam. Döşüyorum kanka ben buna direkt. Ya şey zek. Tamam. Nasıl tuttu la oradan seni? Tamam. Zek kardeş. Uy. Baba bu adam Amumu'yu yemiş bitirmiş ya. Amumu artık bu yani, anladınız mı arkadaşlar? <laughs> Üpe kanka.
Allah Allah.
Mutlak sömürü zırt delme sıvışmışım bir dakika. Mutlak sömürüyü alsam şu an menzilli olarak mı sayılıyor, menzilsiz olarak mı sayılıyor? Alıyorum lan bunu, 25 vermesi lazım. Mantıken çekme var. Aynen öyle. Hah. Kanka olaya bak. Birazdan şey de alacağım. Kanaslamış. Ver hatta direkt alayım. Oo. Uzu. İki vuruşta canım fullenecek kanka.
Bu maç şey çıkmıştı ilk başta ya. Evreka ben bilerek almadım. Alsaydım şu da vardı bak.
Ah lan.
Sınırsız skill ama muydu?
En sevdiğin yemek. Köri soslu tavuk.
Pırasa falan demen yok muydu? <laughs> Ya da ıspanak.
<laughs> Pırasa. <laughs> Ayıp olurdu. Şunu kesek kanka direkt. Bu diriltebiliyor falan. Uğraşmayalım. Nerede o? Aa bu AFK ise ben vurayım mı bundan şey kasar. O ne lan? Ne yapıyor oğlum bu? Kanka dursana şunu 25'e tamamlayak ya dur.
Galiba değilmiş abi.
21. 22 oldu. Bekle biraz. Azıcık bekle. Alalım şunu hemen. Öldü bu. Tamam 24. Bir tane daha alsak tamam kanka. Var mı etrafta?
Yok.
Ha geldi geldi.
Yok.
Tamam kes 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 kes.
Ha düştü.
Geliyor zaten. Nice o. Enayi ne yaptı la böyle? Hop. Neyi alsak? Talon gibi. Oha benim hıza bak. Kuşum gözükmüyor. Kuşum yok. Süpermen gibi uçuyorum. Vallahi Süpermen gibi uçuyorum. Kuş yok. Yayından bakın.
Abi bizde de yok ki zaten kuş. Niye yayından bakalım?
Niye kuş yok? Kuş gözükmüyor. Süpermen gibi gidiyor. YKS çalışanlara tavsiyem var mı?
Evet.
Kardeşim torpiliniz yoksa okumayın.
Çalışmayın.
Okumayın. Gerek yok. Çok uğraşırsın.
<laughs> Ama adam belki tıp kazanacak. Niye şey yapıyorsun?
Uzo gelene bak.
Ha?
Çifte silah çıktı oğlum.
Maşallah.
Tıp kazanacaksan oku tabii canım. Kendini az çok tanır insan.
Mistik yumruk var.
Başka ne var?
Kerberos var. Yavaş pişmiş var.
Yavaş pişmiş. Dur dur bir dakika bir dakika. Karanlık tutup dehşet sen yavaş pişmiş kanka. Mistik işine yaramaz senin ya.
Yeniledik bir tane mücevherli eldiven. Ben bunu alırım.
Oo al al onu al onu al.
Az önce çok kritik çıkmıştı ya.
Valla olurdu da enti.
Allah'a bak.
Yine tüm başarıyı
Çifte silahı da aldık.
Ben Jinx'leyim.
Ben şeyi bu arada yok ediyorum. Döşüyorum ben buna. Gel lan buraya.
Ben de Jinx'ten kaçıyorum abi.
Oğlum bu ne ya? Malphite de benden kaçıyor kanka. Malphite yattı ara kanka. Geliyorum sana, dur. Hız alayım geliyorum. Ölme.
Abi Jinx vurma Jinx.
Jinx kardeş bir gel lan. Gel lan ki konuşacağız. Oğlum delikanlı ol lan. Top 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 kaçıyor ya.
Ah be!
La bu sen misin Olcay?
Kaçtı.
Oğlum delikanlı falan ne diyorsunuz
<laughs>
Aa pardon pardon pardon
lan?
Şuraya,
kanka. Öteki Jinx sandım ben de topu top diyorum ama.
şuraya dikilip suikaste bekliyordum abi.
Kardeşim hakkını helal et. Kovalıyordum. Kaç saat sürüyor kanka? Normalde uzun sürüyordu. 3 saat falan yapıyorduk. Ama artık işe yeri başladığım için o kadar eskisi kadar uzun yapamıyoruz. Ama elimden geldiğince uzun yapmaya çalışacağım. Kanka bu arada şey kasmaya devam ki. Orak kas... Aman orak nereden çıkıyor? Riziko. Şeylerin ismini karıştırıyorum artık. Fark ettiniz mi? Kanka şunu bir... Adamsın. Ben bunu da yattı araladım ben. Ya kanka öleceksin işte. Ne uğraştırıyorsun bizi? Uzo aman ölmüyor bu. Statik vurayım şuradan.
Yukarıda ne görüyorsun? Plana sadık.
Ben bunu statikle keseceğim lan. Sen ölme, dikkat et. Yanıyorum ben ha.
Abi öldüm ben.
Oo yapma. Bir tane vurayım.
Vurdum bir tane.
Tamam tamam aldık aldık aldık.
Tamam. Helal.
Yemin ediyorum yana yana ölecektim ha. Oy. Neyse eski video kapak isimli videolar ne zaman geliyor? Eski video kapaklarını daha çok mu beğeniyorsunuz? Genel olarak yenilerini de beğeniyorlar gibi ama. Kritik vuruş hasarı, can boyut, hareket hızı. Can boyut alayım lan. Çek kılıcından can veriyor ya bana. Ver abi. Oh 5K hayırlı işler. Ayakkabının yerine ne alsam? Savaş Bey alsak nasıl olur lan? Kaç AD verir? Savaş Bey'i. Çok da vermiyorum işte. Gerek de yok. Yüksek saldırı hızı bir şey alacağım. Çifte silah falan var. Bunu alayım mı lan? Aldım gitti. Oğlum! What the fuck? Ne oluyor lan bu maç? Dürbünlü silahlar da var. Aslında menzil yine alabilirim ama daha da menzile gerek yok gibi ya. Var mı gerek? Felaket sözcüsü çıktı da ya. Ölümcül tempo yenilmez alıyorum. Düz döşeyeceğim. Bak şimdi. Vırr ta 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 ta. 5 saldırı hızı oluyorum. Muzo var ya, haritadan sileceğim onları şimdi. Kim bunlar? Ekobart. Adamın ismi bak. <laughs> Amcık perisi koymuş. Menzil almadım almadım. Bu daha iyi oğlum. Manyak mısınız?
Bak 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 bak. Yok oldu Bart. Adam silindi. Para alamadım. Niye?
Şimdi.
Uza bineğime bindim, seni bekliyorum. Bak. Ekko gel la buraya.
Gökyüzündeki gözüm ol.
Ekko ne yapıyorsun kardeş? Ekko ne yaparsın aslanım?
O biraz vuruyor.
Vursun. Ne kadar vurabilir ki ne? Hadi Ekko hadi. Come on yaparsın.
Yukarıda ne görüyorsun?
Buzo gel. Canı alabiliyorsan al hemen.
Ki şu kuşun tek derdi gösteriş yapmak.
He. Al canı.
Bir can alması kral. Alamadık canı.
Bardo ölsene lan.
Oğlum sen ne vuruyorsun?
Oğlum ben dehşet vuruyorum da. Ama yani 50 saniye stun mı yiyeceğim ben?
Hı. Vay evet hocam.
İnti kanka inti, sıkıntı yok.
Bana yazar.
Kim bunlar? Gwen Jinx. Kanka ben şunu satabilirim de Örs de alabilirim. Orak da deneyebilirim bunu satıp. Da yok, bunun parasını alayım öyle satarız. Bir rastgele. AD mi saldırı hızı mı? Yetenek hızı saldırısı. AD. 17 AD. Okey. Aa, AD'nin yükseği yükseltmişler lan. 22 AD çıkıyor. Aa bunu arttır. Aa bunu düzeltmişler kırılmazı. Bozuktu arkadaşlar dün. Yemin ederim düzeltmişler.
Bir sonrakini sen haklarsın Mel.
<coughs>
Abi sence Bel'Veth nasıl arenada? Müthiş.
Gözünü onlardan ayırma.
Hadi Jinx kardeş. Lan oğlum bir tane daha vurayım la.
Büyük bir avantaj.
Seni yakalamayacağım kanka. Ben kuşum var benim. Al.
Gözlerini oy Valor. Gökyüzündeki gözüm ol.
Lan oğlum. Ha bunu kestim. Tamam Güven gel. Muzo bak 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 bak. Hadi hadi Güven. <laughs> Uy. Para akıyor kanka. Şimdi bana bir orak lazım.
Kolay lokma değil.
Güvenli de olsan içeride keser miydin?
Çok rahat kanka. Şu an beni teke tek de hiçbiri kesemez.
İyi tamam o zaman.
Bu oyunda. Kralı gelsin kesemez. Fiziko sat omurga kırana bakar mısın? Omurga kıran olur aslında mor dedi de kanka gerek yok, %70 saldırı hızı bu boru değil. Bir orak deneyeceğim. Çıkarsa onunla değiştiririm. Bunların tasımı yankı. Aa! Saldırı hızım cana dönüşecek. Ananı satayım. Ver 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 ver. Bakın şimdi. Kaç saldırı hızım biraz düşecek ama önemli değil. Şimdi arkadaşlar dediğim olayı şimdi anlayacağınız. 15 AD 23 AP alırım. Bunu da aldık. Bak şimdi. Canıma bak.
Hepsini hakla.
Stun atınca mıydı lan? Niye cana dönüşmedi? Dur. Ha, çatışma başlangıcında veriyormuş direkt canı. Verdi mi lan şu an? Vermedi. Niye vermedi? Oyunda verir herhalde. Ve isabet halinde 64 büyü hasar canıma göre hasar vuracak. Müthiş oldu bu.
Bana biraz zaman kazandır.
Ben Bart'layım.
Bayağı cana bak. 10k canım var. Ekko stun atıp durma be. Bu çok stun atıyor ya.
Onlardan ayırma.
Heh, gel buraya gel. Gel lan buraya lavuk. Ekko benden mi kaçıyor? Kanka aşağı canı alsana. Hemen aşağıya alsın. Ekko'yu ben keserim. Gel Ekko gel.
Gözlerini oy Valor.
Döşüyorum. Bak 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 bak. Eriyişe bak. Annesini. Gel Ekko delikanlı ol. Burada bekliyoruz biz seni. Hadi. Bunu sen hatta takıl burada. Ha, geliyor. Keklik geldi. Bay bay. Ekko öldüyse bunun şeyi yok zaten. Kanka sen can al istiyorsan.
Gökyüzündeki gözüm ol.
Kaçar mı oraya? Bay bay. <laughs> Çok iyi be.
Kaçamaz.
VP kanka.
Kaçamaz, kurtulamaz Kıbrıs polisinden.
Bayağı güzel oldu.
Kaçaman kurtulamaz aslanım Kıbrıs polisinden.
Kanka süperiz. Kıbrıs polisi olarak şovunu yaptın. Bu toz son tur mu oluyor? Evet. Can şeyi alayım biraz daha. Şuradan iksirlerimi alayım. Bir tane daha örs patlatırım. Üf, 35 AD midir? Aldırız da güzel de AD'dir. Oğlum 810 AD'yim lan.
Hızlı, pençen keskin ol.
Ve tankım arkadaşlar. 11k canım var. Tur başına daha fazla olacak büyük ihtimalle. Hadi bakalım. Şimdi Savaş Bey olabilirmiş aslında da. Neye koyacağız ki yerine?
Gözünü onlardan ayırma.
Gel buraya gel Jinx. Bakar mısın? Adamın ölüşü gördünüz mü?
Bana gel.
2 saniye sürdü ölmesi. Muzo neredesin kanka? Bekliyorum.
Ne görüyorsun?
Şunu. Çık dışarı. Bay bay. <laughs> Kuleler de yıkıldı. <laughs> Öpe kanka.
<laughs> Güzeldi.
Baya güzeldi. Hi YouTube.
Ben senin hasarı çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum ya.
Gerçi tank yoktu. Çok hasar çıkmamıştır.
Evet. Hayır, hayır. Eyvallah Burucuğum. Teşekkür ederim. Oha. 84K vurmuşum kanka. Tank yoktu gerçekten.
Bayağı iyi. O lobiye rağmen.
Harbiden.